Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kapşonlu veya dik yaka olarak hazırlayabileceğiniz bir sweatshirt dikeceğiz. Bu videomda dik yaka olarak paylaştım. Kapşonun kesiminden de biraz bahsedeceğim. Siz isterseniz kapşonlu olarak da hazırlayabilirsiniz. Ölçülerini verdiğim kapşon nasıl yapılır videomu seyrederseniz sweatshirt'ü kapşon olarak hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kapşon nasıl dikileceğini, kanguru cebi nasıl yapılacağını, manşeti nasıl takılacağını, dik yakanın nasıl bedenimize dikileceğini ayrıntılı bir şekilde kısım kısım olarak da videolarla paylaştım. Takıldığınız bir yer olursa bu videolardan da sadece yararlanabilirsiniz. E, tüm sweatshirt'ü bir bütün olarak paylaşacağım. İyi seyirler dilerim. Bu kapşonlu hali. Ben kanguru cebimin rengini daha açık gri yaptım. Siz isterseniz sivsinizi siyah beyaz olarak ya da tek renk olarak yapabilirsiniz. Bunu göstermek için sizlerle paylaşıyorum. Dik yaka olarak yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar üç iplik parça bir kumaşım vardı. Gördüğünüz gibi beğendiğim bir sivitimin kalıbını kartona tümden çıkardım arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi parça kumaşımın fazla büyük olmadığından kumaşımın yeterli olup olmadığını anlamak için bir bütün halinde kumaşın üzerine yerleştirerek kumaşımın nasıl değerlendirebileceğimi görmek istedim arkadaşlar. Kartonum da çok büyük olmadığından iki parça halinde kestim karton kalıbımı. E, videomun ilerleyen bölümlerinde ölçüleri size vereceğim. Bu ölçüleri bir karton kalıba uyguladıktan sonra kalıbınızı ikiye katlayıp kumaşınızı da ikiye katlayıp kat yerine kalıbımızı getirerek kesebilirsiniz. Ben e, bu şekilde uygulamak istedim. Sizlerle bu şekilde paylaşıyorum arkadaşlar. Neden kartona derseniz elimin altında her zaman kullanabileceğim kalıp olmasını istedim arkadaşlar. Bu kalıbı kullanarak pijama dikebilirsiniz arkadaşlar. Kalıbı parçalara ayırarak iki farklı renk kumaş kullanabilir. Hatta üç farklı renkten de dikebilirsiniz. Yani bu e, karton kalıbı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra bu kalıbı üzerine ne diktiğimi, hangi tarihte diktiğimi yazıyorum. Yuvarlıyorum. Diktiğim kumaşın parçasıyla bağlıyorum ve kaldırıyorum. İstediğim zaman bu kalıbı kullanıyorum. Sizler de o şekilde yaparsanız elinizin altında kalıbınız olur arkadaşlar. Arkadaşlar verdiğim bu ölçüler kırk kırk iki beden için kullanılabilir. Sivisleri genelde salaş olarak tercih ediyorlar arkadaşlar. Ama siz kalıbınızı istediğiniz gibi küçültüp büyütebilirsiniz. Kumaşın boyu burası, eni burası arkadaşlar. Kartonum yetmediğinden etek ucuna iki kartonu birleştirerek ölçümü çıkardım.
Tüm kalıpları kumaşa yerleştirip kumaşımın yetip yetmediğini kontrol ettim arkadaşlar. Arkadaşlar benim kestiğim bedenin ölçülerini de buraya ayrıntılı çizdim arkadaşlar. Kanguru cebi daha sonra ayrıntılı vereceğim arkadaşlar. Yakamızın ön oyuntusu otuz santim, arka oyuntusu yirmi yedi santim arkadaşlar. Omuzlarımız yirmi dört santim. bir santim omzumuz daha aşağıda olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kanguru cebe kadar olan kısmın boyu elli santim. Omuzdan belimize kadar olan ölçümüz altmış santim. Belimizin ön etek ucu altmış beş santim. Arka etek ucu altmış dört santim arkadaşlar. En az iki santim dikiş payı vererek bu ölçülerde kesebilirsiniz arkadaşlar. Kol ucumuz yirmi sekiz santim. Omuz çizgimizden kol ucuna kadar da kırk santim arkadaşlar. Koltuk altından bel kemerine kadar otuz dört santim. yedi santim de bel kemeri gelecek arkadaşlar. Burada da yedi santim manşetimiz olacak. Kol manşetlerimizde de arkadaşlar kat kısmı arkadaşlar burası. Kumaşımızın eni yedi santim yedi santim yani on dört santim uzunluğunda, on sekiz santim eninde. Bu on sekiz santim enini siz kendi elinizi yukarıya doğru büzerek geçirin içinden arkadaşlar. Ona göre ayarlayın. Ben on sekiz santim olarak hesap et-, olarak hesap ettim. Dikiş payını da vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu kestikten sonra arkadaşlar şu kumaşımızı tersten yüzü bize bakıyor şu anda arkadaşlar. Daha sonra böyle kapatıyoruz ve uzunlamasına dikiyoruz. Arkadaşlar kol manşetlerini de kesiyoruz. Kumaşımız ikiye katlı. Şu kısım kumaş katı arkadaşlar. Manşetimizi dikiş payı vererek kesiyoruz. Şurası on sekiz santim. Manşetimizin boyu da yedi santim arkadaşlar. Kol manşetlerini arkadaşlar kumaşımızın eni burası. Boyu da bu şekilde olması lazım ki esnesin kolumuz girerken arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bunu yatırıp yatırdıktan sonra şu kısımdan birleştiriyoruz arkadaşlar. Ben birleştirilmiş halinde göstereyim size. Kol manşetlerini bu şekilde overlok çektim arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar kıvırıyoruz ikiye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvırdım arkadaşlar. İki manşetimizi de hazır hale getirdim. Bunu bu şekilde kol ucuyla birleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar etek ucumuz kemer ölçüsü eni yüz yirmi beş santim, boyu on dört santim. Tabi etek ucu bel kısmıyla aynı olsun, bol olsun diye bu şekilde isterseniz daha kısa yapabilir ya da içindeki lastiği daha kısa kesip büzgü oluşturabilirsiniz. yedi yedi santim eninde kumaş katını katlayarak kesebilirsiniz. Arkadaşlar benim kumaşım yetmediği için Ben üç buçuk üç buçuk santim olarak bel kısmını ayarladım. Yani yedi santim toplam boyu, eni yüz yirmi beş santim. Dikiş kısmını yana getirebilirsiniz. Kemerimizin içine lastiğimizi yerleştirdikten sonra ve belimize dikiyoruz arkadaşlar. En az bir santim, riskli olacak derseniz iki santim dikiş payı vererek etrafından kesin arkadaşlar. Arkadaşlar bu ölçüyü kullanacaksanız bel lastiğinizi de ona göre almalısınız. Daha geniş bel lastiği kullanacaksınız arkadaşlar. Kanguru cebimizin ölçüleri arkadaşlar. Eni otuz bir santim, tüm boy on dokuz santim. Üst kısmın eni yirmi üç santim. Kenarlardaki boşluk dörder santim. Şu uç kısmın yüksekliği on bir santim. Şu kısımda sekiz santim arkadaşlar. Şu kenar çizgimiz kumaşımız arkadaşlar. iki milimden görüyorsunuz dikişimizi yapıyoruz. Burada da cebin kenarına iki spor dikiş yapıyoruz. Bunun arası da yarım santim arkadaşlar. Şu gördüğünüz dikiş aralığı da yarım santim. Kanguru cebimizi kestikten sonra ilk olarak şu spor dikişi yapacağız arkadaşlar. Bunu dikiş aşamasında göstereceğim sizlere. Arkadaşlar ben açık olarak kumaşa nasıl yerleştirdim onu bu şekilde göstermek istedim size. Açık olarak ön bedenimiz, arka bedenimiz, kollarımız, iki adet keseceğimiz manşet, dik yakamız ve kemerimiz arkadaşlar. Kumaşımızın eni bu şekilde arkadaşlar. Boyu da bu şekilde. Dik yakamızın eni altmış santim, boyu on altı santim. Kemerimizin eni yüz yirmi beş santim, boyu on dört santim. Manşetlerimiz de on dört santim, boyu on sekiz santim eni arkadaşlar. iki adet manşet kesiyoruz. Kumaşımız tek kat arkadaşlar. Açık bir şekilde kalıbımızı yerleştirdiğimizde bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kumaşım az olduğu için parça parça kestiğimden açık olarak bu şekilde yaptım. Siz isterseniz katlayarak da yapabilirsiniz. Arkadaşlar kumaş katlarına denk getirerek kesmek isterseniz kumaşınızı ikiye katlarsınız. Burası boyu ve şurası eni olacak şekilde kalıbınızı ikiye katlayarak bu şekilde yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey ön beden, arka beden e, kumaş katına denk getirilerek kesiliyor. Kollar da öyle ama manşetlerin, kemerin ve boynun esnemesi için enlemesine yatırmamız gerekiyor kalıbımızı ve enlemesine ikiye katlamamız gerekiyor. Beden ve kol kalıbını bu şekilde kat yerine yerleştirirken bu kalıplarımızı kat yerine denk getirmek istiyorsak şu şekilde kalıplamamız lazım. Buranın kat yeri olması lazım arkadaşlar. Bunların da katlarının bu şekilde denk gelmesi lazım arkadaşlar. Arkadaşlar kol kalıbımızı iki kat olarak kesmek istediğimizde kumaşa yerleştirirken ikinci keseceğimiz Kalıbımızın yönü farklı olmalı. Kumaşımızın boyu burası, eni bu şekilde olacak arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi kol kalıbımızı kollarımızın uçları birbirine bakacak şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sağ ve sol kolumuzu bedene yerleştirirken bu şekilde denk geliyor arkadaşlar.
Tüm bedeni yerleştirdim. Kartonum yetmediği için iki parça halinde kalıbı çıkarmak durumunda kaldım.
Öncelikle üzerine benim gibi ağırlık koyabilirsiniz ya da iğneleyebilirsiniz kaymasın diye arkadaşlar. Kalıbımı kenarlarından tüm arka bedenimin kalıbının kenarlarını sabunla çizdim arkadaşlar. Etek ucundan üç santim, kenarlarından iki santim dikiş payı vererek kestim arkadaşlar. İlk defa dikecek olan arkadaşlarım daha fazla pay verebilirsiniz arkadaşlar. Manşet yapmak istemiyorum ya da kumaşım yetmiyor derseniz etek ucundan altı santim dikiş payı verip önce bir santim kıvırıp etrafından diker, daha sonra iki santim içeri kıvırır ve ön kısımdan yukarı doğru iki santimden dikip içinden lastik veya bağcık geçirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde kollarda da bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Hani kalıbınız yetmezse bu şekilde de yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor o da. Bu şekilde ya da ribana kumaş kullanarak manşetinizi, bel kısmınızı yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ön kalıbı kenarlarından kestim arkadaşlar.
İkiye katlanmış olarak bu şekilde kalıbı kumaşın kat yerine denk getirerek iğnelersiniz, teyerlersiniz. Bu şekilde de kesebilirsiniz arkadaşlar. Arka kalıbı da açık bir şekilde kumaşa yerleştiriyorum ve aynı şekilde kenarlarını sabunla çizerek daha sonra yine etek ucundan üç santim, kenarlarından iki santim dikiş payı vererek kesiyoruz arkadaşlar. Kol kalıbını da açık bir şekilde kalıp çıkardım arkadaşlar. Kumaşımızın tersi iç kısımda kalacak şekilde kalıbımızı kumaşımızın ön yüzüne tüm olarak yerleştirdim. Arkadaşlar kol kalıbımızı keserken kalıbımız açık şekilde, kumaşımız iki kat olacak. Kumaşın ters yüzleri birbirine bakacak. Yere bakan kısımla bize bakan kısım yüz kısımlar üstte ve altta kalacak arkadaşlar. Ters kısım iç kısımda kalacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Açık olarak yerleştirdiğimiz kalıbı iki kat olarak keselim. Kumaş katına denk getirmeye gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde kesebilirsiniz.
Arkadaşlar
Kenarlarından iki santim, kol ucundan dört santim dikiş payı vererek kestim arkadaşlar. Bu dikiş paylarını daha fazla vermenizde fayda var arkadaşlar. Çünkü kolun oyuntusunu denk getirmek için ayarladığımızda payımız olursa kesimde veya birleştirmede en ufak bir hatamız bile olsa bunu payımız olduğu için tolere edebiliriz arkadaşlar.
Bu kalıbın ayrıntılı bir şekilde anlattığım dik yaka dikimi, kol manşeti dikimi, kapşon nasıl dikilir videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kol kalıbımızın ön kısmını belirlemek için çentik atabilir, sabunla belirleyebilir ya da benim gibi teyel ile işaret alabilirsiniz arkadaşlar. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sweatshirt dikimimin ikinci videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.